Ya öyle mi demiş?
Öyle demiş.
O bastı bacak, o süt çalığı, o tekne kazıntısı, o tosun tittara demek gölgeyi tutmuş. Öyleyse biz eşekten yanayız.
Eşekten yanayız.
Hadisenin ne olduğunu henüz bilmiyorum.
Bilmiyorum.
Velakin madem ki iktidardaki Halveti Partisi eşekçileri tutuyor, biz buna kırmızı oy vereceğiz. Tamam. Gölgecileri tutacağız.
Gölgecileri tutacağız.
Derhal yazın, sekreteri çağırın. Şu andan itibaren Sohbeti Partisi lideri olarak partimizin bütün il, ilçe, ocak, bucak teşkilatı ile Tosun Tittara'nın Halveti Partisi'ne karşı cephe almış bulunuyoruz. İmza Toroman Tattara.
Ya demek maskelerini tamamen attılar. Seçimlerin yaklaşmasını cana minnet bilip meseleyi kızıştırmak istiyorlar.
Kızıştırmak istiyorlar.
Mücadele istiyorlarsa pekala, hodri meydan.
Hodri meydan.
Ben, ben bugüne bugün Halveti Partisi'nin lideri Tosun Tattara olayım da bunun altında kalayım ha. Derhal meydanlar kurulsun, davullar dövülsün. Onlar eşekçi ise biz de gölgeciyiz.
Gölgeciyiz.
Efendim, efendim yalnız e, Toraman Tattara'nın partisi gölgecileri. Evet.
Onlar o zaman öyleyse biz de eşekçiyiz. Eşekçiyiz.
Eşek. Sevgili arkadaşlar, değerli vatandaşlar, pek muhterem seçmenler. Bravo! Bravo! Bugünkü Parti Yüksek İdare Kurulu'nun kararını sizlere iletmekte şeref duyarım. Bugünden itibaren partimizin adı Gölgeciler Partisi olarak değerlendirilmiştir. Bravo! Bir eli halkın nabzında, öbür eli halkın cebinde, gözü seçim sandığında. Daima en iyinin, en doğrunun, en gerçeğin yolunda yürüyen partimiz seçimlere yeni adı, yeni programıyla kan değiştirmiş, büyük bir zindelik içinde girmektedir.
Yaşasın gölgeciler! Muhterem seçmenler, aziz yurttaşlarım! Son günlerde karşı tarafın eşek gölge davasından faydalanıp yıpranan, iler tutar tarafı kalmayan prestijlerini bu yoldan tazeleme çabaları evet, sonuç vermeyecektir. Vermeyecektir. Her hareketleri, her yeni taktikleri bizim tarafımızdan aynı şekilde mukabele görecektir.
Yaşasın eşekler!
Cepheler iyice belirdi sevgili kardeşim.
Görüyorum, görüyorum benim kader yoldaşım.
Sazanlar bizi tutuyor. Bu takkeleri de parti bize onlara hediye etti.
Yezdaniler de bizi tutuyor. Bu gömlekleri partimize onlar hediye etti.
Oo, tiraj tiraj
Gölgeci oldu!
Gölgeci!
Eşekçi!
Biraz artıyor.
Sen nerelisin? Ay bilmiyorum, karar vermedim. Her vatandaş artık yönünü cephesini belli etmelidir. Bugün her seçmen ya eşekçi ya da gölgeci olmak zorundadır. Eşekçi Parti'ye kırmızı oy!
Kırmızı oy!
Tiraj artıyor! Antalya şalgam ekicileri loncası eşekler şalgam yediğinden gölgecilerden yana.
Antalya üstü toptancıları, idare heyetleri pilav olduğu için eşekçilerden
Antalyalı kalaycılar gölgecilere karşı tek bir saf olarak savaşacaklardır.
Antalya Baytarları Birliği tüm gölgeci. Ahırcılar loncası da eşekçilerden yana.
Tıbbi Ecza Sanayi Tröstü gölgecilerden yana şekerim.
Eşekçi!
Ah! Ah!
Ah!
Ben aptallığıma ağlıyorum.
Ben de saflığıma.
Benim gözümde boncuk tüter.
Benim de Gülbahar.
Senin kolun kırıksa benim de kanadım.
Yaylamız yok, yurdumuz yok.
Davarımız yok, kurdumuz yok.
Varımız yoğumuz bitip tükendi.
Karın da üstte bana neler etti.
Ah be!
Ah be! Ne bize gerekti bizim dava, rekabet.
Patron muyuz ha mübarek?
Yahu ne geçti sonunda elimize?
Ne elimizde kaldı ne avucumuzda.
Ne üstümüzde ne başımızda.
Benim her şey... Şu tabanı yırtık iki ayakkabım.
O da eşek peşinde seyirtmek için.
Ozan ne doğru söylemiş meğer.
Benim de şu nasırlı on parmağım.
Saç sakal tıraşı hep masaj için.
Daha ne sen sor ne de ben söyleyeyim.
Biz ne halt ettik Şaban?
Biz dayak yoksuluyuz Mestan.
Doğru söylüyorsun. Bak. Bu gözyaşları bizi dert kardeşi yaptı.
Ah ah.
Ah, ah. Bu yüzden millet de birbirine girdi.
Ya. Mestan.
Buyur Şaban.
Aklıma bir şey geldi.
Söyle.
Bütün bu olanlar niye oldu?
Eşek ve gölgesi yüzünden. Eşek ve gölgesi yüzünden mi?
Elbette ya. Niye hapisteyiz? Niye kavga ettik, davalı olduk? Eşek ve gölgesi yüzünden. Millet niye ikiye ayrıldı da birbirini yiyor? Eşek ve gölgesi yüzünden. İhtilal olursa niye olacak? Eşek ve gölgesi yüzünden. Eşek ölürse gölgesi de yok olur. Bak nasıl işliyor kafa.
Öldürmek mi?
Ha?
Hayır. Ya bula bula bulduğum bu mu?
Eşek hayatta kaldığı müddetçe bu böyle gider arkadaşım. Buradan çıkmak, hürriyete kavuşmak istiyorsan başka çaresi yok.
Başka çaresi yok. Ya nasıl öldürürüm ben kırk yıllık arkadaşımı, kader yoldaşımı, kara kaçanımı? Yaz kış onunla bunca yol teptik. Yokuşları ne güzel çıkardı. Yamaçları ne rahat inerdi. Ne güzel hızlanır. Ne hoş tırısa geçerdi. E buna mukabil çok da az yerdi.
İcabında fedakarlık gerek. Hadi bırak edebiyatı da al şu bıçağı. Hadi marş marş. Tarih bunu şerefle kaydedecek.
Demek başka çare yok. Ne yapalım?
Eşek öldü mü dava bitti. Abdalya sulha kavuşacak.
Abdalya sulha kavuşacak. Ya bağırırsa?
Kulaklarımızı tıkarız.
Tamam.
Hadi gidelim. Kesin öldü.
Canım. Aziz arkadaş.
Can çekişiyor, vallahi can çekişiyor.
Bak. Elim varmıyor ama başka çaresi yokmuş diyorlar. Hakkını helal et.
Sustu mu? Öldü. Hah! İyi bok yedin. Yufka yürekli sen de. Duygusal şapşal sen de. Ver şunu. Bana bak. Kendi kaderine ağlamıyorsun da eşek için ağlıyorsun ha. Ben şimdi onu bir öldürürüm. Haberi bile olmaz. Ben insanım ulan. Kainatın kralıyım. Kazları, inekleri, filleri ve köstebekleri emrime almışım.
Eyvah, öldürecek.
Tabii ya, ne zannettin? Gerektiğinde kan dökülecek. Ha ha!
Tamam. Tamam öldür ama canını acıtmadan öldür ne olur.
Tamam tamam, sen merak etme.
Haberi de olmasın kendinin. Oldu mu? Amma da usta kasapmış ha. Hiç ses çıkartmadı hayvan. Oldu mu Şaban?
Olmadı.
Bak. Neden yapamadın?
Gözleri bana baktı.
He?
Islak, munis, insanların bakamayacağı kadar candan ve zavallı bir bakışla bana baktı.
Ah ve bakar elbet. Bir de kainatın kralıymışsın. Yok şuymuşsun buymuşsun. Böbürleniyordun, ne oldu? Asıl duygusal sensin.
Hakkın var. Kendimizi şefkate bırakırsak sonunda biz zararlı çıkarız. Bize acıyan var mı ulan?
Yok.
Öyleyse biz de acımayacağız. Karar gerçekleşmeli. Hemen, burada, şimdi.
Ya ıslak gözleri?
Gözlerini bağlarız.
Şaban.
Ha, o ne?
Gürültüler de ne?
Birileri geliyor ha.
Bunlar kim?
Bilmem. Buraya geliyorlar.
Hadi yürüyün. Y Y M'ye götüreceğiz sizi.
Nereye?
Nereye?
Y Y M'ye.
Y Y M ne?
Yüksek yüce.